Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunu bebe yünlü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi çıkardım. Şöyle birlikte de bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikinci modelimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu da üçüncü modelimiz, artı 3 demiştik. 6 ve katları artı 3 ilmekten oluşuyor modelimiz. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi de alıyorum. Ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Direkt modelimin kurulumuna geçiyorum. Modelimin birinci sırası şöyle ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de örüyorum. Modelimin birinci sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Devam ediyorum. Dediğim gibi birinci sırada bütün ilmeklerimiz düz örülecek. Şu an herhangi bir işlem olmadığı için bu kısmı hızlı geçiyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada da bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Modelin arka kısmında herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülüyor arka yüzde. Model sadece ön yüzden kuruluyor.
Modelin 3. sırası ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte 4 olmuş oldu. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğimin şöyle yönünü düzelterek 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Devam ediyorum. Arada 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Tekrar burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğim düz. Bir arttırma yapıyorum tekrar. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzelttim. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Evet, modelimizin 3. sırasıydı. Modelin 4. sırası ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimiz ters örülüyor arka yüzde. Arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de ben arka yüzde ters örüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi bir ilmek düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum bu şekilde. Burada yine bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Eğer sizinki düzgünse bu işlemi yapmanıza gerek yok. Benim tamamıyla ip atma şeklimle alakalı bu ilmeğimin ters duruşu. İki ilmeği birlikte ördük. Bakın bu şekilde. Şimdi arada bir ilmek düz ördüm. Diğer modele geldim. Soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kestim.
Bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak sola doğru kesiyorum. Arada bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek arttırdım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum ve iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Kenardaki iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Devam ediyoruz. Arka yüzde ve modelin son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Böylelikle de bir modeli bitirmiş oluyoruz. Normalde modelimiz tekrar olacak ama şöyle bir şey, ara kısımlara kaydıracağız. Bu şekilde de modelimiz daha hoş bir görüntü alacak. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın şöyle göstereyim size. Bir modelimiz bitmiş oldu. Şimdi ilk başta yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimiz düz. İkinci modelimizin birinci sırası. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın üst kısmına düz geçince modelimiz daha da iyi anlaşılmaya başladı. Arka yüzde de kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ben bu sırayı geçip geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelin şu anda ön yüzündeyim ve modelimi kaydıracağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oluyor. Kenar ilmeğimizle birlikte. Şimdi burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğin yönünü düzeltiyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Tekrar arada 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Bakın ikinci modeli şu ortadaki ilmeğe kuruyoruz. Kafanız karışmasın. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz ördük. Evet. Şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Modelin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesmiş oldum. Bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimin yönünü düzelterek iki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Devam ediyorum. Arada bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki ilmeğin yönünü düzelterek iki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Kalan ilmekleri de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. İkinci modelin arka yüzde son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Bir de onu göstereyim size. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Model zaten bundan sonra artık tekrar. Bu sıradan sonra birinci modelin tekrarı olacak. Evet bakın modeli birlikte iki kez denedik. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Gayet şık bir model. Şöyle ajurlu bir model. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Alt kısmına şöyle bir iki sıra ters haroşa yaptım. Dediğim gibi dilediğiniz lastiği alt kısmına uygulayabilirsiniz. Lastik isteyen bir model çünkü. Arka yüzü de bu şekilde.
Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süveterlerinde, yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Ben bebe yünüyle çalıştım. Dilerseniz yazlık koton iplerle, yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz modeli. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.